Kredi kartıyla Erasmus serüvenimin ikinci haftası doldu. Ödünç sweatshirt'ü hala sahibine vermedim. İstemedi de. Yerim. Fırınlanmış tatlı patateslerimiz var. Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Monster. Taurin, Grup B, Vitamin Z mi? Hmm. Süper Dry. Türkiye'de neden böyle çeşitler yok? Şunlara bakar mısınız? Çıtır çıtır. Ve ben bunları hazır alıyorum. Paketi dört yüz gram ve dokuz zlotiye geliyor. Ve acılı. Hmm. Kendi ev imkanlarım olmadığından dolayı eşkıya sos hazırlayamadım. Bunun için kusura bakmayın. Onun yerine Tatarski sosumuz var. Ta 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 Tatarski. Ve buraya geldiysem her seferinde aldığım, üzerinde Hell Hot yazan Scorpion sos. Bu Polonyaca yazı da ne? Dikkatli kullanınız falan herhalde. Hmm. Biraz tuz da atmayı seviyorum buna. Arkadaşlar bugünkü soframızdakiler çok lezzetli. Öyle herhangi bir tavuğa benzemiyor. İçi bembeyaz arkadaşlar. Ve kokusuz. Genelde Türkiye'deki işlenmiş tavuk ürünlerinin hepsi kokuyor arkadaşlar. Bir bilim kurgu kitabı yazıyorum. Uzun zamandır yazıyorum arkadaşlar. Türkiye'de eşi benzeri yok. Böyle bir şey okumadınız veya duymadınız. Zaten Türkiye'de bilim kurgu yazabilen yok. Ben oldu dediğimde yayınlayacağım. Kaç sene geçer, tamamlanması ne kadar sürer bilmiyorum. Ben oldu dediğimde yayınlanacak. Beklemede kal lütfen. Yerim. Mührünü şimdi kırdım. Tatarski sos benim favorim arkadaşlar. Sakın sarımsaklı mayonezle karıştırmayın. Alakası yok. Bunun çok acı olduğunu biliyorum. O yüzden bunu sonra açalım, olur mu? Ustamın ellerinden. Hadi bunu da açalım. Çok kolay açıldı. Oh.
Birçok sos var ve bunun gibi ayarını tutturabilen yok. Hmm. Tamam, yapılırken büyük oranda paprika kullanılıyor. Ama dünyanın en acı biberlerinden birini de yüzde on beş koymuşlar içerisine. Hmm. Şuraya döker misin benim için? Öncelikle başlığa Erasmus falan yazarsam başlıktan gelenler. Bu bir Erasmus bilgilendirici videosu değildir. Market fiyatlarını söylemeyeceğim. Şuraya döküyorum. Orada nasılsa burada da böyle arkadaşlar. Biraz daha döküyorum. Orada nasılsa burada da öyle arkadaşlar. Burada da yaşamsal fonksiyonlarınızı devam ettirmeniz gerekiyor. Kaşığım var mıydı? Kaşığım yok. Kaşığım yok. Bunu dökmüyoruz. Dünya üzerinde bu iki sostan biri silinecek olsun diyelim. Bunu seçerdim. Bu kalsın. Yarın muhtemelen dışarı çıkacağım. Öncesinde video çeksem mi? Size yeni buluşumu gösterebilirim. Vodkalı bir karışım. Hmm. Abartmıyorum. Popeyes'ta, K F C'de böyle tavuk yemedim. Bu arada sosun şekerli de bir yapısı var. Şu noktaya bir değinmem gerekiyor. Diyelim ki dünyanın en acı biberlerinden birini yemeye karar verdin. Keyifli yiyemeyeceksin ve dakikalarca yanmaya devam edeceksin. Bu sos ise çıtırdan o biberin aromasını size veriyor. Ama anladığım kadarıyla içerisinde uzun süre yanmamanızı sağlayacak bazı maddeler de var. Çok acı. Yanıyorum, ter içindeyim. Bu arada Erasmus bir ülke değil. Bu sosla devam edeceğiz. Yoksa video devam etmeyecek. Hmm.
İnsan hayatın her aşamasında, yemek sofrasında bile neden acıya meyilleniyor? Acıyı istiyor. O zaman hadi size iki bin on sekizde başıma gelen bir Erasmus anımı anlatayım. Şimdi aklıma geldi. Erasmus hostelinde pirelendim. Çok acı. Şu anda bilişsel fonksiyonlarımı etkiledi, o kadar acı. Ve devamlı salya salgılıyorum. Bir gün Erasmus'ta ne yapıyorum? Bunu mu anlatsam? Sabah uyanmıyorum. Erasmus'ta disiplin şart değil. İstediğim zaman uyanıyorum. İstediğim zaman dışarı çıkıyorum. İstemezsem hiçbir şey yapmıyorum. İstediğim zaman istediğim şeyleri yiyorum. İstediğim kadar kalırım. İstediğim zaman geri dönebilirim. Bilmeyenler için şu anda Krakow'dayım. Biyoteknoloji Fakültesinin yurdundayım. Bu alanla alakam yok. Aynı zamanda bu Erasmus serüvenimin kredi kartıyla bir Erasmus serüveni olduğunu da belirtmemde fayda var. Fay-, fayda var. iki bin on sekizde Erasmus staja gelmiştim. Hatta o Erasmus'la ilgili size başka hikayeler de anlatmıştım. Erasmus stajda bulduğunuz bir kurumda veya üniversitede staj yaparsınız. Ben de yapacaktım. Erasmus'ta da ihtiyaçlarımız aşağı yukarı aynı. Barınma ihtiyacı. Erasmus'a geldiniz. Barınmanız gerekir. Erasmus'a gelmiştim. Bir yurt bulmayı denemedim. Merkezdeki ucuz hostellerde kalıp tüm imkanlara yakın olmayı tercih ettim. on yirmi kişilik dormitorilerden bahsediyorum. Çok acı. Size belli etmiyorum ama hala yanıyorum. Ve Polonya soğuk. Soğuk. Neyse, devamlı kaldığım bir hostel vardı. O kadar özensiz bir yerde kalıyordum ki geceliği otuz kırk liraya geliyordu. Evsizlerle bir sünger üzerinde yatıyorduk. Süngerlerden oluşan yataklar vardı ve ikili ranzalar. Evsizlerle ve alkoliklerle yatıyordum. Fiyatı o kadar uygundu ki genelde onlar tercih ederdi. Ama tüm imkanlara çok yakındı. Şuna bakar mısın? Ya ama arkadaşlar, inanılmaz bir auram vardı. Hala olduğunu düşünürüm.
O adamlar ceplerindeki son parayı benimle paylaşmaya hazırdı. O kadar severlerdi. Bir gün bir salgınla karşılaştık. Covid değil. Covid'e bir sene var. Onunla da karşılaştık. Muhtemelen bunun kalorisi çok fazla. Çeyreğini yedim bile. Ama salgın bizi kötü yakalamıştı. İmkan dedim ya arkadaşlar. Hani imkan demiştim ya arkadaşlar. İşte bu bulunduğum yer Old Town. Yani merkeziydi. Her yere yakın. Kameramı alır, fotoğraf ve videolar çekerdim. Kulüplerin içerisine girer, kulüplerin içerisinde çekerdim. İlginç bir şekilde dev gibi kamerayla tüm kulüplerin içerisine girebiliyordum. Acaba kulüp fotoğrafçısı mı sanıyorlardı? Gecede bir akıllı telefon yitirilen günlerdi. Eşkıya sosla kıyaslamak istemiyorum ama her şeye yakışıyor. Burası Portekizli arkadaşımın yatağıydı. Onu başka bir kampa aldılar. Hadi bunu odadaki tek çöpe sokalım. Mesafe var. Hiç beklemediğim bir şeydi. Vücudumda onlarca kızarık vardı. Ama normal kızarıklar değil arkadaşlar. Buranın piresi farklı herhalde. Yanıyorum. Şunlardan yiyelim biraz daha. Yani kaşınıyordum. Görsel açıdan da her yerim kızarıktı arkadaşlar. Hem benim için hem de çevredekiler için görsel açıdan bir rahatsızlıktı bu. Hemen Ultramind özelliğimi açtım. Türkiye'deki hekimler bu tarz lezyonlar için ezberden hangi ilaçları kitlerdi diye düşündüm. Hemen bir eczaneye gittim. Antihistaminik istedim. Kaşıntıyı kesti attı. Ama sürdüğüm yer kaşınmıyordu. Yeni yerlerde yeni kızarıklıklar oluşuyordu. Yanıyorum. Bir taraftan bu acıyı daha fazla istiyorum. Bunun farklı türleri de var. Asya standları vardı. Onlara doğrayacağız. Gelirken bavulumu dolduracağız.
Uzun zamandır bu kadar güzel yemiyordum. Erasmus imkanları saymakla bitmez. Sıcak su imkanı, temiz içilebilir su imkanı, konaklama imkanı, başka bir diyarda hayatını idame ettirebilme imkanı, kendini diğerlerinden üstün görme imkanı. Oh, neon sarısı. İnanamıyorum. Arkadaşlar, içindeki tam olarak ambalajdaki sarı. Şu sarı. Videonun sonlarına doğru buranın sevdiğim biralarından birini açarız. Olur mu? Öyle kapatırız. Sos dediğim böyle olur. Sıvı su gibi olmaz yani. Şu parçacıkları görmen lazım. Biberin parçaları olacak yani. Zaten genelde full rafine şeyleri sevmiyorum. Sağlıksız olan da o zaten. Neyse arkadaşlar. Hikayemize dönelim. Oda değiştirdim, hostel değiştirdim derken sorun ortadan kalktı. Ama o otele tekrar dönecektim. Bir sebeple o otele tekrar döndüm. Ah, bu acıyı daha fazla yaşamak istiyorum. Gözüme vurdu. Burnuma kaçtı. Hostele geri döndüm. Benle birlikte aynı sorunu yaşayanlar olduğunu fark ettim. Ama pire miydi? Bunu kanıtlamam gerekiyordu. Hemen yere beyaz bir çarşaf serdim. Birden fazla pire yakaladım. Evet, pirenin ne olduğunu biliyorum. Ve kolayca yok edemezsiniz. Sonrasında pire salgını geniş bir radyanda yayılmaya başladı. O kadar çok pire vardı ki insanlar oldukları yerde soyunmaya başlıyorlardı. Bir an önce o kaşıntıdan kurtulmaya çalışıyorlardı. Pire olduğundan emin olduktan sonra menajerlerinin yanına gittim. Hostelin sahibi miydi bilmiyorum ama çok endişeliydi. Orada çok fazla konaklamıştım. Çok fazla yorum hakkım vardı. Puanlarını düşürmüştüm denilebilir. Yani farklı zamanlarda yirmi kez falan konaklamıştım orada.
Adamın yanına gittiğimde vücudumun bazı ısırılmış bölgelerini gösterdim. İnanamadı. O an Booking'de puanlarını düşüren elemanın ben olduğumu anladı. Aramızda kalsa bu tarz yorumlar yazmaya devam etmesen olur mu diye sordu. Bir anahtar uzatıyordu. Üst katta lüks odaları vardı. Tek kişilik odalar. Onlardan birini verdi. Bu odalardan toplamda üç dört tane vardı. Fiyatları da oldukça yüksekti. Ben on beş yirmi kişilik odalarda kalıyordum. Tadını çıkaracaktım. Neyse bir hafta kadar orada kaldım. Yanıyorum bu arada. Ondan sonra o oteli bir daha tercih etmedim zaten. Haftanın altı günü ucuz hostellerde kalıyordum. Bu sayede haftanın kalan bir günü lüks daireler kiralayabiliyordum. iki yüz elli liraya falan geliyordu o zaman. iki bin on sekiz. Tabi o zamanlar T L diye bir para birimi vardı. Dalıp gittiğimde tatlı oluyor muyum? Dalıp gittiğimde tatlı oluyor muyum? Yandaki arkadaşım muhtemelen Uber'de şu anda. Her Erasmus'a gelen market fiyatları, Erasmus nasıl yapılır videoları çekmek zorunda hissediyor. Erasmus nasıl yapılır konusu zaten üniversitenin Erasmus ofisinin sayfasında yazıyor. Abartısız söyleyeceğim. Bugüne kadar içtiğim en iyi. Bugüne kadar içtiğim en iyi Monster'dı. Monster. Türkiye'de gönder. Tırlarla Türkiye'ye de gönder. Senin reklama ihtiyacın yok ki. Kalsın olur mu? Ekmek de masada bayatladı zaten. Tatarski sosumuzun kapağını kapatıyoruz. Bu arada yan tarafta mangal yapılabilen bir yer var. Ahşap oturmalıklar falan var. Öğrenciler devamlı orada arkadaşlar. Cuma, cumartesi günleri özellikle. Orada içip çıkıyorlar. Eğer uygun bir zaman yakalarsam ben de orada sizin için bir video çekmek isterim. Yerim. Görüşüyor muyuz sonra? Görüşüyor muyuz sonra? Nerede? Şu anda ne yapıyorsun? Şeyi söyledik mi? C iki İngilizcenizi yaşlıların üzerinde kullanmayın. Buraya geldiyseniz C iki İngilizcenizi köylü dayıların üzerinde kullanıp beyinlerini yakmayın. İnsanlar bakıyorlar mı? Evet, insanlar sokakta yürürken bana bakıyorlar. Sokakta yürürken bana bakıyorlar ama siyahi bir arkadaşım var. Onunla yürüdüğümde ona daha fazla bakıyorlar. Ayakları çok büyük. Konudan konuya atlıyorum. Aldım geldim. Aloe vera içeceğiz. Juice and pulp. yüzde otuz sekiz pulp diyor. Hmm. Yok artık. Aloe vera tozundan yapılmamıştır diyor. Ama bu şekerli. yüzde yirmi grape mi? Bu yüzden aldığınız her şeyin üzerine okuyun arkadaşlar. Üzüm suyunu hiç sevmem.
Bunu vodka ile karıştırmalıyız. Sevdim. Adını karşıdaki Tatra Dağları'ndan alıyor. Tatra. Bu kanal deneyseldi. Seyahat edemeyeceğim bu arada. İnanılmaz pahalı. otuzla falan değil, direkt elli ile çarpıyorum. Banka komisyonu da eklendiğinde direkt elli ile çarpıyorum. Bunu kısık ateşte mikrodalgada iki dakika kadar çeviriyorum. İçerisinden çikolata fışkırıyor. Buradaki en sevdiğim şeyler olabilir bu muffinler. Senin de tatmanı isterdim. Böyle yaklaşık on kutu kadar sos getirmeyi düşünüyorum. Gümrükte sorun yaşar mıyız? Gümrükte babası olan var mı? Gümrükte babası olan. O da arkadaşımı farklı bir kampa aldılar. Portekizli. Ben gidiyorum.